Kaldım daha doğrusu. Abi videoları 3x'te anlayarak izleyebiliyorum bu sayı nasıl? Ya aslında videoları hızlandırarak izlemek iyi bir şeyin işaretçisi değil abi. <laughs> Yani tamam, bazen ben de bazı kişileri öyle alışmışım, hızlandırarak izliyorum ama şunu unutmamak lazım. Yani neden hızlandırarak izliyorsun? Gerçekten bilgiyi daha mı hızlı aldığın için? Yani bazen bilgiyi yavaş yavaş almak daha iyi değil midir? Yani mesela konuşma, neden konuşurken birisi 3x hızla konuşmuyorsun? Mesela bazı şeyler daha yavaş yavaş sindirilir aslına baktığında. Tabii dediğim gibi ne izlediğine göre değişir de. Günün sonunda artık hızlı bir şeyleri alıp çıkmaya alışmışsınız. Yani Shorts izleye izleye, Instagram'dan Reels izleye izleye beyniniz sürekli hızlı bir şekilde bitirmek istiyor videoyu. Yani videonun uzun kalmasına dayanamıyorsunuz. Çoğunuz belki 30 dakikalık, 40 dakikalık bir videoyu izleyemiyor. Mesela geçen video attım 49 dakikaydı. Kaç kişi izledi? Kaç kişi sonuna kadar izledi? Soru işareti. Yani yayındakiler bir de daha sıkı takipçilerimiz. Orası da ayrı bir soru işareti mesela. Kaçınız sonuna kadar izledi? Yani daha ilgi alanınızda olan şeylerin bile belki sonuna kadar 40 dakika, 50 dakika bir şeyleri izleyemiyorsanız burada bir sorun var demektir. Dolayısıyla buradaki tavsiyem aslında bunu arttırmak değil de, sen belki bunu şaka yollu sordun ama arttırmak değil de azaltmak olur. Mümkünse Shorts izlemeyin, Reels izlemeyin, ya ara verin ya da en azından biraz ve bu sayıyı arttırmaya çalış. Daha fazla anda olmaya çalış. Daha fazla farkındalık kazanmaya çalış. YouTube Shorts'u kapattım. İpek gibiyim. Telefon kullanma sürem 3'te 1 kadar azalmış. Güzel, güzel. Dikkat edin yani. Kullanım sürelerinizi ölçün. Hayatta neye ne kadar vakit harcadığınıza bir bakın. Yani mesela tamam, şunu da yapabilirsiniz. Farkında olmak, bir şeylerin farkında olmak da önemli. Çoğunuz mesela günde kaç saat Shorts'ta vakit harcadığınızı bilmiyorsunuz. Çoğunuz günde işte kaç dakika Instagram'da vakit harcıyorsun, kaç dakika arkadaşlarınla konuşurken vakit harcıyorsun. Bunları bilmiyorsunuz. Ne yapacaksınız abi? Tamam, hiçbir şeyi limitlemeyin kendinize. Oyun oynamakta da limitlemeyin, anime, dizi, film izlemekte de limitlemeyin. Limit yok. Normalde nasıl takılıyorsanız o şekilde takılın. Ama bir şart var. Bunları kayıt altına alın abi. Kaç dakika oyun oynuyorsun günde? Kaç dakika Instagram'da takılıyorsun? Kaç dakika YouTube'da takılıyorsun? Bütün bunları kayıt altına al. Bak istediğin kadar kullan. Laf etmiyorum. İstediğin kadar kullanabilirsin. Sadece kaç saat kullandığını kayıt altına almanı istiyorum. Bunun için işte uygulamalar kullanabilirsiniz. Simple Time Tracker falan var. Bakabilirsiniz istiyorsanız. Kaç dakika kullandığınızın farkında olduğunuz zaman zaten hayatınız değişmeye başlayacak. Zaten ister istemez kendiniz değişeceksiniz abi. Çoğunuz bu davranışları farkında olmadığınız için yapıyorsunuz.